Herkese merhabalar. Bugün sizler için görüntüsüyle göze, lezzetiyle midelerimize hitap eden magnolia tarifi paylaşacağım. Magnolia tarifimize geçmeden önce malzeme listesini paylaşıyorum. Muhallebisi için 1 litre süt, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker, 1 adet yumurta sarısı, 1 paket vanilya, 1 paket krem şanti. Bisküvisi için 1 paket petibör bisküvi. Magnolia'mızın yapımına muhallebisini hazırlayarak başlıyoruz. Tenceremizin içerisine 1 litre sütümüzü aldık. Tenceremizin altı kapalı. İlk etapta içerisine 3 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Ardından 3 yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Ve son olarak 1 adet yumurta sarımızı ekliyoruz. Ve topaklanması gidinceye kadar altını açmadan bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Muhallebimizin topaklanması giderildi. Şimdi orta ateşte altını açtık ve muhallebimiz kaynayıncaya kadar pişirmeye bırakıyoruz. Muhallebimiz gördüğünüz gibi kaynadı. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekliyoruz ve çok az 2 dakika daha çırpıp muhallebimizin altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Yaklaşık 15 dakika soğuttuğumuz muhallebimizin üzerine bir paket krem şantimizi ekliyoruz ve ardından mikser yardımıyla yaklaşık 3-4 dakika çırpıyoruz. Muhallebimiz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz ve biz bisküvi ile ilgili işlemlerimize geçiyoruz. Bir paket petibör bisküvimizi kırarak rondomuzun içerisine aldık ve ince ufak hale getirinceye kadar rondomuzdan çekiyoruz. Şimdi magnolialarımızı hazırlamaya başlıyoruz. Püf noktası olarak vereyim. Kuplarınızı eğer buzdolabında öncesinden bekletirseniz en azından muhallebiniz, çilekleriniz vesaire daha iyi oturmuş olur. Çünkü sıcağın içerisine soğumuş muhallebi koyduğunuzda biraz cıvıyabilir. Dediğim gibi buzdolabında bekletmek püf noktası. İlk olarak altına yaklaşık olarak bir yemek kaşığı kadar bisküvimizi alıyoruz. Bisküvimizi alta yerleştirdikten sonra şimdi üzerine yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar muhallebimizi koyuyoruz. İlk kat muhallebimizi de koyduktan sonra şimdi etrafına doğramış olduğumuz çileklerimizi yerleştiriyoruz.
Çileklerimizi de gördüğünüz gibi yerleştirdikten sonra yine ortasına yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar bisküvimizi ekliyoruz. Bisküvimizi de koyduktan sonra üzerine gelecek kadar muhallebimizi ekliyoruz. Muhallebimizi de koyduktan sonra son olarak üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar bisküvimizi de ekliyoruz. Magnolialarımız hazır. En başında da söylediğimiz gibi sadece lezzet olarak midelerimize hitap eden değil, aynı zamanda gördüğünüz gibi görüntü olarak da gözümüze, gönlümüze hitap eden bir tatlı bu. Aynı dediğimiz gibi gözümüze hitap eden bir görüntüsü oluştu. Çok güzel bir görüntüsü oluştu. Sizlerin de farklı versiyonlarda ya da bizim yaptığımız şekilde yaparak bu çok güzel tatlıyı evlerinizde deneme imkanınız var. Bu imkandan faydalanmanızı, verdiğimiz tarifle evlerinizde bu tatlımızı da denemenizi tavsiye ediyoruz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.